Yatmak yok. İşte insan böyle diyor. Kendisine azıcık bir nimet verdik mi, Allah muhafaza, azıcık bir nimet verdik mi her şeyi bırakır, yan üzere yatar. Ama diyor veyde messehu şerru, bir de zarar dokundurduk mu kâne ye'ûsâ. Umutsuzluğa düşüyor. Ben biliyorum canım. Allah bana bakmaz. Ben biliyorum canım. Allah bana vermez. Neyi biliyorsun sen?
Evet, unuttu.
Öyle. İnsanın durumu bak. Bak bu karakteri kendinizde yaşarsınız bakın. Efendim nimet gelir rahatlarsın. Ya ötekini boş ver dersin. Nimet elinden gider. Ya Allah'ım görüyor musun? Hep ötekilere verdi. Bana vermiyor dersin. At o telefonu ya. Sana pek bilmiyorum herhalde.
Bunu kapatıyor.
<laughs>
Sessiz ol.
Sen yeni geldin herhalde. Yeni mi geldin?
Yeni geldim.
Onun için bilmiyor canım şeyi. Ve telefonu da açamıyor. Peki. <clears throat> Hoş geldin ha. Kul. Şimdi ayet-i celle yine karakter okuyor. Kul küllün ya'melu ala şakileti. Herkesin fıtratı, karakteri neyse o şekilde amel eder. Müslüman, Müslümanca bir karaktere sahiptir, Müslümanca hareket eder. Neuzubillah kafir, kafir bir karaktere sahiptir, kafirce hareket eder. Yani Müslüman diğer gamdır, kafir egoizma içerisindedir. Bencildir. Yani mümin bencil olamaz. Mümin mutlaka bir başkasının derdiyle dertlenecektir. Kardeşinin derdiyle dertlenecektir. Çünkü Efendimiz ne diyor? Müslümanlar bir vücut gibidirler. Bir azalarının birisi arasa bütün vücut onun elemini duyar, acısını duyar buyuruyor. Böyledir Müslüman. Ama kafir öyle değil. Bu bencildir. Şimdi bu şey bu. Senin de yaratılışında, fıtratında mesela Allah muhafaza ahlakında bozukluk varsa böyle giden. Hani bunun biraz daha basitçe bir ifadesi ne demek? Küpün içinde ne varsa dışına o sızar. Ayet-i Celle'nin Türkçe tercümesi bu. Küpün içinde ne varsa o sızar. İçinde efendim cömertlik varsa cömertlik sızar, onu görürsün. Cimrilik varsa cimrilik sızar. Ahlaksızlık varsa ahlaksızlık sızar. İman varsa iman sızar. O haykırır. İçindeki olanlar. Kul küllün ya'melu ala şakileti. Efendim her şey şakilet üzerine gider. Ferabbukum alemu bimen huve ehte sebile. Kimin yolu daha doğru? Allah-u Zülcelal bunu çok iyi bilir. Evet. E, ve yeselûneke anir ruh. Sana ruhtan soruyorlar. Tevfik abi sen ne alemdesin?
Ben gideyim abi, müsaadeniz olursa.
Bak ruh hakkında bilgi vereceğim. <laughs> Sen bilin. Ama sana yol verelim.
Söz ver.
Hadi sen Allah razı olsun.
Söz verdim. Cümleden hayırlı akşamlar.
Şey geldi, vakti mukayyet geldi Tevfik abi.
Peki, hayırlı akşamlar.
Gayrı yerimizi öğrendin inşallah.
Allah razı olsun. Geleceğim inşallah Allah'ın izniyle.
Her zaman bekliyoruz.
Artık kendinize iyi bakın.
Aleykümselam. Ve yeselûneke anir ruh. Sana ruhtan soruyorlar. Kul de ki er ruhu ruh min emri Rabbi, Rabbimin emrindendir, işlerinden bir iştir. Ve mâ ütîtüm minel ilmi illâ kalîlâ. Bundan size az bir bilgi verilmiştir. Ruh hakkında pek fazla bilgi yok. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'de İslam dinini anlatırken e, Mekkeli müşrikler demişler ki Yahudiler ehli kitaptır, gidelim onlardan biraz böyle tüyo alalım, bilgi alalım. Bu bilgiyi getirelim, peygamberi sıkıştıralım demişler. Onlar da gitmişler, ya işte bizim memlekette birisi peygamberlik iddiasında bulunuyor. Ee, bir şeyler öğret bize de efendim biz onu soralım da cevap veremesin demişler. Onlar da demişler ki şu üç soruyu sorun peygambere demişler. Bir, Ashab-ı Kehf'ten sorun. Bir, Zülkarneyn olayından sorun. Bir de ruhu sorun. Eğer üçüne de cevap verirse bilin ki peygamber değil o demişler. Eğer üçüne de cevap veremiyorsa hiç peygamber değil demişler. Ama bir kısmı <laughs> bir kısmına cevap veriyor, bir kısmına cevap veremiyorsa o peygamber demişler. Çünkü ruh hakkında Tevrat'ta da fazla bir bilgi yokmuş. Orada da müphemmiş durum. Efendim gelmişler, ya Resulallah bunun hakkında bize bir bilgi ver. İşte beklemiş veya vahiy beklemiş. Orada da bir takım olaylar var da nihayet Ashab-ı Kehf'i ve Zülkarneyn olayını Peygamberimiz anlatmış. Ruh meselesine gelince orada sükut buyurmuşlar. Aynen şimdi bazısına cevap verir, bazısına cevap vermezse nebidir dediler ya. İşte bu hal orada zuhur etmiş. Ruhun hakkında hakikaten pek fazla bir malumat yok. Ama birçok yerlerde Allah-u Zülcelal der mesela فَاَرْسَلْنَا اِلَيْهَا ruhana. Hazreti Meryem'e biz ruhumuzu gönderdik der mesela. Tenezzelül melâiketu ve ruhu, değil mi? Kadir suresinde. Melekler iner, ruh da iner. Başka?
Adem'e ruhumuzdan üfledik dedi.
Mesela فَنَفَخْنَا مِنْ ruhi. Böyle ruhumuzdan Adem'i üfledik, üfledik. Çok yani ruh hakkında Allah-u Zülcelal pek çok şey söylüyor. Ve şurada görüyoruz ki mesela melekler iner, ruh da iner derken ruha özel bir değer de atfediyor Allah-u Zülcelal. Ne oldu hakkında bilgimiz yok. Peki hocam hiç mi rivayet eden yok, hiç mi bir şey söyleyen yok? Bir şey söyleyenler var. Müfessirler var, Allah razı olsun. Onlar diyorlar ki ruh diyorlar Cebrail'dir. Tenezzelül melâiketu ve ruhu derken oradaki ruh Cebrail'dir diyorlar. Ruh insana hayatiyet veren nesnedir.
Ama nasıl olduğu hakkında bir bilgi yoktur. Bazıları diyorlar ki ruh insanın diyorlar şeyine, e, cismi şekli neyse o su gibidir diyorlar. O şekli alır diyorlar. Boyu kısaysa kısa alır, uzunsa uzun alır diyorlar. Böyle bir özelliği var diyorlar. Bir kısmı da diyor ki ruh Allah'ın arştan sonra en büyük yarattığı şeydir diyorlar. Kainatta birinci büyüklükte arş, ondan sonra ruh gelir diyorlar. Şimdi siz de sadece Allah-u Zülcelal bizim gibi ağzı gözü burnu olan işte insanlar yaratır. Bizden biraz farklı cinler yaratır. Biraz daha farklı altı kanadı sekiz kolu işte melekler yaratır vesaire deyip de bu yaratılmış veya duyduklarınızda kalmayasınız diye size ben şimdi bir haber getiriyorum. Bu haber doğru da olabilir, doğru olmayabilir de, bu bir rivayettir. Ancak Allah-u Zülcelal'in böyle bir şeye kadir olduğunu, hatta daha ötesine kadir olduğunu anlamanız açısından bunu okun vermek istiyorum size. Ruh nedir diye soruyorlar Hazreti Ali Kerramallahu Veçhi'ye. O diyor ki, <clears throat> ruh öyle bir varlıktır ki yetmiş bin yüzü var. Her yüzde de yetmiş bin yüz var. Her yüzde yetmiş bin lisan var. Rakamlar durdu değil mi? Rakamlar durdu. Her yüzde yetmiş bin lisan var, dil var. Her lisanda yetmiş bin lügat var. Bir Arapça, Türkçe bilmem ne falan karıştırık işte. Efendim her biriyle, bu lügatların her biriyle Allah'ı tesbih eder bu ruh. Her bir tesbihten de Allah bir melek, melek yaratır ve kıyamete kadar bu yaratılış devam eder. Matematik bitti, durdu. Yapar mı Allah-u Zülcelal bunu? Ne demek efendim? Her şeyi söyler. Sadece bunu bilmeniz için, bu sonuca varmanız için söyledim bunu. Olur mu böyle şey ya? Olur veya olmaz. Yarattı veya yaratmadı. Bu bir rivayet. Ama Allah-u Zülcelal böyle bir şey yaratmaya kadir midir? Elbette ki kadirdir. Bunu böyle bilelim. Peki e, ruhlar insanlarla, insanın cesetleriyle beraber mi yaratıldı? Hayır. Ruhlar binlerce yıl önce yaratıldı. Peki ceset öldükten sonra ruh yaşamaya devam eder mi? Evet, ruh yaşamaya devam eder. Peki ruh yaratılmış mıdır, yaratılmamış mıdır?
Elestu bi rabbikum.
Yaratılmıştır, mahluktur, hadistir. Yani sonradan olmuştur. Yoksa haşa kıdem sıfatı yoktur ruhun. Bunları da bilelim işte, bu kadar bunlar bilmez.
Ölen kişinin ruhu dolaşır mı hocam?
Ne?
Ölen kişinin ruhu evinde dolaşır mı?
Bilmiyorum. Şey, rivayetler çok. Vele in şi'ne, eğer biz dileseydik, lenezhebenne billezî evhayna ileyke, sana indirdiğimizi çekiverir alırdık da, la tecid leke bihi aleyna vekile, bizim üzerimize o zaman bir vekil de bulamazdın. İlla ancak rahmeten min Rabbik, Rabbinden bir rahmet olarak bunları koyuyoruz böyle. Efendim, fadlahu kâne aleyke kebîra, onun fazlı senin üzerinde pek çoktur. Kul de ki, leyin iştemaatil insu vel cin, bütün cinler ve insanlar bir araya gelseler, şu ayet-i celile kaç yıldır okunur? Mesela Kur'an-ı Kerim altı yüzlü yıllarda indiğini düşünün. Şimdi kaç? iki bin, iki bin. bin dört yüz sene olmuş. bin beş yüz sene. bin beş yüz senedir şu ayet-i celile okunur. Bunu bütün Kur'an'ı, Allah'ı, Peygamber Hazreti Muhammed'i inkar edenlerin önlerine getirin koyun. Ve Allah-u Zülcelal koymuş bakın. Ne diyor ayet-i celile? Kul leyin ictemaatil insu vel cinnü. Cin ve insanlar toplansalar ala en ye'tu bimisli hadel Kur'an. Şu Kur'an-ı Kerim'in bir mislini getirmek için bir araya gelseler la ye'tûne bimislihi, bir benzerini getiremezler. Rastgele bir kitap değil. Hadisle mesela Kur'an-ı Kerim ayetlerini bile birbirinden fark edilirmiş yani. Velev kâne ba'duhum li ba'dın zahira, bazısı bazısına yardımcı da olsalar, cinler insanlara, insanlar cinlere yardımcı da olsalar, Kur'an-ı Kerim'in bir benzerini meydana getiremiyorlar. O kadar zor mu Kur'an-ı Kerim'in bir benzerini meydana getirmek?
İmkansız.
O kadar zor ve imkansız. Neden? Çünkü yarın hakkında bizim bir bilgimiz yok ama Allah-u Zülcelal ta kıyamete kadar olacak pek çok olayları bize şey diyor, anlatıyor. Şimdi e, biraz ruhu size şey serpsin diye şöyle bir ayeti celile kimse koyabilir mi? Nur suresi kaçıncı sayfada bilen var mı?
Bugün hafız yok herhalde aramızda. Gerçi Sıddık Hoca görünüyor orada ama.
On sekizinci cüz hocam da.
üç yüz elli altıncı sayfa.
üç yüz elli altı mı?
Ortasında verdiği de üç yüz elli, üç yüz kırk sekiz, üç yüz kırk dokuz Nur Suresinin başı. Evet.
elli beşinci ayet-i celileyi okuyacağız. Ben mealini okuyayım sadece. elli beşinci ayet-i celilenin. Dikkat edin bak. Böyle bir ayeti cinler ve insanlar getirip koyabilirler mi? Allah sizlerden iman edip iyi davranışlarda bulunanlara, kendilerinden öncekileri sahip ve hakim kıldığı gibi, kimi sahip ve hakim kıldı? Diğer mesela kavimleri düşün, Yahudileri düşün, Hristiyanları düşün. Bizden önce gelmişler, dünya üzerinde bir takım hakimiyetler kurmuşlar, şunu yapmışlar, bunu yapmışlar. Kıldığı gibi kendilerini de yeryüzüne sahip ve hakim kılacak. Allah iman eden ve salih amel işleyenleri kendilerinden öncekilere bir takım hakimiyetler verdiği gibi sizi de hakim kılacak. Onlar için beğenip seçtiği İslam dinini onların iyiliğine yerleştirip koruyacağını ve geçirdikleri korku döneminden sonra, geçirdikleri korku döneminden sonra bunun yerine onlara güven sağlayacağını vaat etti. Böyle bir söz verdi. Çünkü onlar bana kulluk ederler. Hiçbir şeyi bana eş tutmazlar. Artık bundan sonra burayı iyi dinleyin şimdi. Bugünkü Müslümanların hali niye böyle, hakimiyetimiz niye yok sorusunun cevabı da geliyor bak. Artık bundan sonra kim inkar ederse işte bunlar asıl büyük günahkarlardır. Sen Allah'a iman eder, salih amel işlersen Allah-u Zülcelal sana söz vermiş, yeryüzünde seni hakim kılacağım demiş. Ama sen eğer durumunu bozar, inkar tarafına sapar gidersen o zaman bir şey yok. Yani sen yine aynı hakimiyete devam edeceksin diye bir şey yok. Böyle geleceğe ait verilen bir şey. Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hocam hoş geldiniz. Böyle gözlerim yollarda kaldı ondan sonra hocalarım gelecek diye. Efendim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz hocam. Ben toparlayayım şeyi. Hemen bu e, Şu ayet-i celileyle bitirelim. Mevlamız ne diyor? İnsler ve cinler, insanlar ve cinler Kur'an-ı Kerim'in bir benzerini bir araya getirmek için toplansalar, onun bir benzerini meydana getiremezler, birbirlerine yardımcı da olsalar. Birbirlerine yardım etseler bile yapamazlar. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de geçmişin ve geleceğin daha bilmediğimiz pek çok şeylerin, söyleyemeyeceğimiz pek çok şeylerin haberleri var. Bunlar ne cinler biliyor, ne insanlar biliyor. Ama zamanı gelince insanlar bir bakıyorsun görüyor, ha bu Kur'an-ı Kerim'de vardı diyor. Mesele önceden keşfedebilmek tabii. Ve lekad sarrafnâ linnâsi fî hâzel Kur'âni min külli mesel. Biz insanlara açıklama babında pek çok örnekleri bu Kur'an-ı Kerim'de biz geniş geniş verdik. فَاَبَى اَكْثَرُ النَّاسِ اِلَّا كُفُورًا. Fakat insanların çoğu böyle nankörlük adına, küfür adına hep kaçtılar. Dinlemediler. Bu da Rabbimizin bize bir sitemi, daha doğrusu iman etmeyen insanlara bir sitem olarak değerlendirebiliriz. Peki inşallah burada bırakalım. Ayın diyeceğim ama ayın biraz daha ileride. Hepinize teşekkür ediyoruz dinlediğiniz için.